Sanki sesinizi duyar gibiyim. Bu konut fiyatları neden bir türlü düşmüyor? İşte bu soru hem yatırımcıların hem de alıcıların en çok merak ettiği konulardan bir tanesi. Öncelikle konut arzı hala talebin çok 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 gerisinde. Yeni projeler yapılsa da nüfus artışı ve değişen aile yapısı nedeniyle ev ihtiyacı sürekli büyüyor. Bir diğer önemli sebep maliyetler. Arsa fiyatları, inşaat giderleri, işçilik derken üretim maliyetleri her geçen gün oldukça artıyor. Hal böyle olunca fiyatların düşmesi de pek mümkün olmuyor maalesef. Finansman koşulları da işin başka bir boyutu. Malum faiz oranları, kredi imkanları, devlet destekleri bunlar talebi doğrudan etkiliyor. Faiz yüksek olsa bile konut hala güvenli liman olarak görülmeye devam ediyor. Ve en önemlisi de artık konut sadece bir barınma ihtiyacı değil, bir yatırım aracı. Geçmişte de olduğu gibi gayrimenkul yatırımları her zaman fazla kazandırmaya devam ediyor. Kısacası tüm bu nedenlerden dolayı konut fiyatlarının kolay kolay düşmeyeceğini ve uzun vadede değerini korumaya devam edeceğini söyleyebiliriz.